Dostunu görmek istersen evlat, zor da gör, dar da gör, düş de gör, kavgada gör, hele hele evlat, bir de menfaatına dokun da gör. Hele dokun bakayım menfaatına, dostluk mu kalır, kardeşlik mi kalır, hocalık mı kalır, cemaat mi kalır? Dokun menfaatına. Hakikat o zaman ortaya çıkar. Allah Celle Celaluhu ve minen nasi men ya'budullaha la harf. İnsanlardan niceleri vardır ki Allah'a dahi bir kıyıdan, bir uçtan, bir noktadan ibadet ederler. Yani menfaatları için ibadet ederler. Çıkarları için ibadet ederler. Feyni asabehu hayrun nitma'enne bih. Allah Celle Celaluhu ona lütufta bulunduğunda, ona ikramda bulunduğunda onun hoşuna gider. Alabildiğine mutlu olur. Eğer o senin yanında, seninle beraberken menfaat çarkı dönüyorsa, istediklerine ulaşabiliyorsa.